Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz efendim. Bugün tatlı tatlı güzel güzel Mantis'le beraber oynayacağız. Uzun zamandır atamadım dediğim iki gündür video atmadım. Çünkü internetle alakalı sıkıntılarım vardı, o vardı, bu vardı derken her şeyi çözdük, geldik. Ve çok mutluyum. Sabah video çekiyorum. Hep gece çekiyordum. Güzel güzel konuşamıyordum, anlatamıyordum kendime. Çok heyecanlıyım, çok mutluyum. Şimdi Mantis'teyiz beraber. Çok az kaldı. Yaklaşık nereden baksanız dört tane daha destek kaldı. Invisible Woman'la beraber beş tane kaldı. Onu en son anlatacağım. Sonra mister Fantastic'i anlatacağım. Tam detaylı bir şekilde. Hızlandırılmış bir şey yerine. Ondan sonra bütün karakterlerim bitiyor. Artık güzel güzel şeylere geçebilirim. Ee, maçlarda ne yapıyorum? Rank kasabilirim. Bir şeyler yapabilirim. Şimdi Mantis'in sağ tarafta gördüğünüz gibi dört adet kullanılabilir skill'i ve bir adet ultisiyle beraber toplam efendim kendisinin beş adet skill'i var. Birleşmesinde skill almıyor. Onun yerine bir pasif aktif oluyor. Birleşmesi de Adam Warlock'la beraber kullanabildiğiniz. Takımda Adam Warlock varsa siz öldüğünüzde Adam Warlock gibi tekrardan doğabiliyorsunuz. Şimdi sağ tıkı can veriyor. Ve sağ tarafta da gördüğünüz gibi can verdiğiniz kişileri görebiliyorsunuz. Yani ben buna da can verdim, buna da can verdim, buna da can verdim, buna da can verdim. Ve bu aşağıdaki yapraklardan harcıyor. Bunun adı yaşam küresi. Yaşam küresinden harcıyor. Siz birine damage vurursanız bunlar yenileniyor.
I feel bad for you. Double K O!
Okey. E tuşu efendim kendisine bir hasar artışı sağlıyor. Kendisine bir artış sağlıyor.
That's three!
Şunları alayım da.
Wow, four in a row!
Sonrasında Soul Shift kişileri uyutuyor. Ve kişileri uyuttuğu için şu karaktere vurursanız, şu arkasındaki Mantis'in klonu gibi bir şey diyeyim. Mantis'in klonuna vurursanız efendim karşı taraftaki arkadaşınız daha erken kurtuluyor. Yoksa belli bir süreye giriyor. Belli bir, yani uzun sürüyor. Nereden baksanız dört, beş, beş saniye sürüyor. Yalancı çıkmıyor. beş saniye mi? Ya direkt ben saniyesini söylemiyorum. F tuşu efendim kendisine boost basıyor.
Double K O!
Ve o boost'la beraber gayet güzel bir şekilde damage vurduğunu düşünebiliyorum.
That's three!
Ya ben full F, F spamlıyorum. Sonra savaşa giriyorum. Zaten savaşa girdiğim için de
Six in a row!
ekstra güç oluyor. Şimdi Q'su ise Luna ile aynı mantıkta. Tek farkı, Luna ile tek farkı siz de saldırabiliyorsunuz. Ama can vermeye devam ediyorsunuz. Ve bitti. Bayağı can ve zırh sağlıyorsunuz. Tek farkı dediğim gibi Luna'dan tek farkı kendisi de vurabiliyor. Bakalım karakteriyle maçta ne yapacağız? Evet, geldik.
That you teach exactly?
Şu an altyazıyı okuyorum da. Wolverine öğretmenmiş bu evrende.
Starts in four, three, two.
Hapşıracağım. Hayır. Hayır.
You have to stop them from securing the mission area.
Hayır. Hapşıramadım. Sinirim bozuldu şimdi de. <laughs> Şimdi ne dedik Mantis efendim? E'ye bastım. Sağ tık attım. Bu adam damage boost'unu aldı. Ben bir daha F'ye bastım. Ben bir daha F'ye bastım. F'ye bastım. Sağ tık attım. E verdim. Her damage vurduktan sonra birine illa o sağ tık atacaksınız yani. O kaçarı yok onun. O onu yedi. Kalmadı. Elinde sağ tık kalmadı. Al o sağ tıkı. Ver bana F'yi. Çok merak ediyorum. Arkaya gitmen gereken yerde ileri gittin. Ve şu an kaldı ortada. Ona da F ile aldım.
Good job, spiders!
Arkada. Evet evet gördüm gördüm. Bu arada karakterin hızı düşürüldü. Canı fullken de artık yavaş koşuyor. Eskiden hızlı koşuyordu. Ona denk getiremedim. Helal olsun. Oraya Punisher falan koyacaktın abi. Ya da ultim varsa. Punisher'a da bir şey yapamayız yani. Aa, güzel kostüm. Scarlet Witch'in kostümü de muazzam.
I need your help. Has returned. This is natural anger.
Çok güzel. Da bir kişiyi aldı. <laughs>
You make me Some sort of ancient
Al o can boostlarının hepsini al. Bütün canlarımı sen al. O da öldü. Çok güzel. Hem hı- hem hızlı akıyor hem de elimden geldiği kadar boost atmaya çalışıyorum. Düştü.
Do it in Tokyo. And so it begins.
Al Wanda damage boost'unu al abi.
We are
Al sana. Ulan Q at, ulti atmama rağmen işe yaramadı ya. Oyun bana bilgi veriyor. İlk defa oynuyormuşum gibi. Söylemiştim. Ne dedim ben? İleride oynarsanız o karakterler o şeyi almıyor. Ben alamadım mesela. Kendisine bağlı bir şey bu. Baba bende durumlar ne bu arada? yediye üç. Aldığım killlerin hepsi bu adama gidiyor. O onun ismini de reportladım ben ya. Ha gördüm.
This is natural anger. Only sixty seconds left.
Bak bunu ikinci kez yapıyorsun. Olmuyor ama.
Against Guardian. I am healed.
Buraya denk git bak. Şunu kırman lazım işte yani. Onu her gördüğünde kıracaksın ya. Başka şansın yok. O da oradan deniyor ha. Al sana bir sağ tık. Al sana bir E. Sana da E.
Down to thirty seconds.
Helal. Al bir sağ tık. Al bir E skill'i. Punisher. Öldü. Oh son anda öldürdüm. Yo ben gidiyordum. Vallahi ben patlardım. Ben patlasaydım zaten geçmiş olsun yani. Çiçek gibi win'imi aldım. Çok hızlı win aldım. Harikayım <laughs> yemin ediyorum. Kendinize iyi bakın. Umarım yapabilmişimdir. Umarım yapmışımdır. Çabaladım. Emin olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz efendim.